Aslanlarımız, aslanlarımız ikinci yarı gerekeni yapacak. Ancak özellikle Emin Bayram için birkaç kelime söylemek istiyorum. Emin, canım kardeşim, Galatasaraylı kardeşim, canım kardeşim, yetmiş seksen metre top deneme. yetmiş seksen metre top yapma. yetmiş seksen metre top yapmana gerek yok. Ver yanındaki adama, oyun kurucuna, ver Oliveira'ya ver, Torreira'ya ver, Mertens'e ver, yanındaki adamı ver. yetmiş seksen metreye karışma. Gerek yok. yetmiş seksen metre top atmaya çalışıyorsun. yetmiş seksen metre top atmaya çalışıyorsun ama yaptığın bir şey yok. Gerek yok. Görevini yap. Bak aslanlar gibi forma şansı gelmiş. Aslanlar gibi forma şansını kullan. Hiç gerek yok. Gayet açık ve net bir şekilde söylüyorum. Hiç gerek yok Emin. Yanındaki adamı ver. Görevini yap. Başka bir şey yapmana gerek yok. İkinci yarı Allah'ın izniyle takımımız bambaşka bir oyunla, güzel futbolla üç puanı alacak. Allah'ın izniyle kazanacağız. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Kazanacağız arkadaşlar. Öyle ya da böyle biz bu maçı kazanacağız. Kazanmaktan başka çaremiz yok. Bu maç Galatasaray'ın dönüm maçlarından bir tanesi. Bu maç ne yapacağız, ne edeceğiz? Kazanacağız. Kerem lütfen birazcık oyuna gir. Lütfen biraz oyuna gir ya. Kurban olayım, ne yap ne et yani. O, konuşunca konuştu oluyoruz. Söyleyince söyledi oluyoruz. Allah'ını seviyorsan. Lütfen ya. Biraz oyuna gir be Kerem. Şu içliğinin ellerini tutuyor. Uzun kolu giymiş ya. İçeri şey, ellerini tutuyor. Ya yapma, gerek yok. Bırak. Lütfen ya. Lütfen. Çok rica ediyorum, birazcık oyuna gir. Başka yapman gereken hiçbir şey yok. Biraz oyuna girsen ya. Oyun buram buram Bafekemi Gomis kokuyor. Oyun buram buram Gomis kokuyor. Bu maç Galatasaray'ın kader maçlarından bir tanesi. Ne yapıp ne edip baba oğlu baba kırmızıydı. beş dakikada verdiler kırmızıyı, hiç bakmaya bile gerek yok. Hakemin görür görmez kırmızıyı vermesi lazımdı. Abdülkerim nasıl gördü kırmızıyı verdi. Ama on dakika bakıyorlar bana. Nereden yırtabiliriz? Ne yapabiliriz? Ne edebiliriz? Ne olabilir? Ne yapılabilir? Ama baktılar ki başka çareleri yok. Mecbur kırmızıyı vermek zorunda kaldılar. İkinci yarı Allah'ın izniyle Galatasaray'ımız kazanacak. Çok önemli bir karşılaşma. Çok önemli bir karşılaşma. Sizleri de alayım arkadaşlar. Sizlerin yorumları, düşünceleri ne şekilde? Ee, sizlerden de birkaç kişiyi canlı yayına almak istiyorum. Arkadaşlar bakalım. Of, oyun buram buram Gomis kokuyor yani, buram buram. Herkes Emre Taşdemir'le alakalı yazmış. Arkadaşlar inanır mısınız? Ee, Emre Taşdemir çok güzel koşular yapıyor. Boşluk yaratıyor. Ee, orta sıkıntısı var. Zaten ortaya da yapsa e, gerçekten çok farklı bir sol bek olur.